Bunun neresi fabrika ya? Burası bildiğin demirci. Emmi çayın vardır herhalde.
Olmaz olur mu? Halis mulis Karadeniz çayı. Sen de Karadenizlere benziyorsun uşağım.
Evet, Artvin.
Çayın memleketine yakınsın.
Evet abi.
Dini iyi mi?
İyi, gayet güzel.
Buyur. Buyur şekerini sen kendin at.
Üniforma yok üzerinizde.
Mütevaziyiz biz, biraz siviliz.
Anladım abicim. Belgesel çekiyoruz biz, o yüzden geldik. Sizi
Çok güzel. Evet, patrona bahsetmişti. Ama bugün geleceğinizi bilmiyordum. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk abicim.
Sadi, kız arkadaşını da getirseydin oğlum. Burada benim elim yerine onun elini tutardın.
Ahmet ne yeri ne zamanı, gözünü seveyim.
Sadi, kız arkadaş mı yaptın lan?
Abi tam kız arkadaş gibi değil o. Orada bir dil sürçmesi oldu.
Ha, öyle bir olay ben de yaşadım ya. Kaça bağladın?
Öyle bir şey değil Salih abi ya.
Ya hala başlamadı. Çocuklar, benim kalbim vefasızdır. Şu anda ritmi değişti. Ben başaramayacağım galiba. Size vasiyetim, benim için eğlencenizi bozmayın.
Rüstem abicim. Geçti bitti artık ya, eskide kaldı. Bak Rambo 4 serinin son filmiymiş. Ben baktım başka Rambo yok.
Ya bu Rambo bıçağı satışları da amma patladı ha. Babam bir de evde oturmuş akşam meyveyi Rambo bıçağıyla soyuyor. Ev Kamboçya'ya döndü lan.
Abi Rambo ile kalsa yine iyi. Die Hard var 4 tane. Yüzüklerin Efendisi 3, Matrix'te 3 tane, 4, 3, 3. Adamlar sürekli hücum oynuyor. Sürekli üstümüze geliyor zaten.
O değil de polis akademisine bağlarlarsa o zaman bittiğimizin resmidir ya. 15 tane mi ne çektiler Murat?
Esas o değil de sarışın bir tane sütlü var ya, eksik etek, neydi onun adı ya?
He, İskoçyalı.
Heh, ondan mesela kaç tane çekildiği belli değil oğlum.
Christopher Lambert.
Eşhedü en la ilahe illallah.
Aha, aha, aha.
Demek ki annemler 41 Yasin'i anca yetiştirdi abi.
Yayınlandı! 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 Oturun lan! Oturun ya! Sevindiğiniz şeye bak ya. Ben bu hale düşecek adam mıydım Murat?
Altın portakalı tuttuğum an bile bu kadar heyecan yapmamıştım. Kadın yanır, ayakkabısını bağlayacaktı. Tutuver abi dedi, atıver kucağıma. Kalbim aynen böyle. Küt küt atmıştı o gün.
Arayın lan. Ananız babanızı arayın. Kan bağınız olan akrabanız ne kadar varsa hepsini arayın.
En sonunda be, en sonunda.
Alo, Adnan abi. Ben seni mi aradım ya?
Biz oyuncular için de diyet listesi çok önemli. Önerileriniz nelerdir?
Daha önce de sıkça söylediğim gibi saat 7'den sonra yemek yemek yok. Ayrıca yemek...
Ya bu adam hayatındaki bütün doktorlara şiddet uyguluyor ama farkında değil.
Ekmek iyidir, tok tutar ama kilo aldırır.
Kaç metrekare burası ya?
Burası 2000 metrekare falan var.
Var mı o kadar ya? Allah Allah.
Malzeme dolu olduğu için gözükmüyor.
Anladım.
Buyurun çayını soğutmayın.
Eyvallah. Bizden başka kimse var mı burada?
Bitti mi Sadi'nin bölümü?
Bitti bitti. Yaşlı olanınki başladı.
Yaşlı mı? Yaşlı değil o. Adam sarışın. Ayrıca Sadi'den en fazla 5 yaş falan büyük.
Sen niye seyretmedin Sadi'nin bölümünü?
Garantiye aldım bu sefer. Söyleyecek hiçbir şeyim yok. Üzülüyor sonra.
Bizim silah kullanmaya yetkimiz yok. Silahım da yok zaten.
Ömer, oğlum bak aşağıya çekmiyorsunuz değil mi? Daha yukarı çalışın.
Korkma, çakmak bu. Tutuklama yetkimiz yok, hiçbir yetkimiz yok.
Emmi o zaman seni burada şahit yazsınlar diye bekliyorsun herhalde.
Aynen. Cop istedim, yalvardım, yazı yazdım yönetime, ilgilenmediler. Bari tesisatçıdan 20'lik boru kestireyim dedim, yasakmış. Benim görevim biri girerse polisi aramak. Alarm gibi bir şeyim yani. <laughs>
Emmi o zaman şey diyebilir miyiz ya? Esas amaç daha caydırıcı olmak yani değil mi?
Ya ne caydırıcılığı? Yaşlı başlı adamım ben. Aksine tahrik bile edebilirim. Gel burayı soy diye. Tabancayı geçtim, bari bir cop verselerdi.
Cop?
Sen konuşamaz mısın patronlarla?
Emmi o zaman biz bir konuşalım. Sana bir cop versinler ya.
Cop olur, silah olur. Şuradan bir demir parçası bile kesip verseler elime, o bile yeter ya.
Ama emmi sen de 30 yıldır burada çalışıyorum diyorsun. Hala kesmeyi öğrenemedin mi ya?
Kendi başıma karar veremem ki ben.
İşte bu. Murat Cemcir. Bu ismi bir tarafa yazın.
Şimdi nasıl kesersin?
Bu adamı istiyorum.
Ama emmi sen de hem İzmir hem cam kenarı diyorsun yani.
Kime diyorum lan? Şu atı da biriniz kaldırın.
Her ne kadar onlar müsaade etmese de ben kimseye söylemiyorum.
Herkes ayağa kalksın. Herkes bir etrafına baksın. Kahverengi bir cüzdan olacak. Bey amca düşürmüş.
Canım içinde az biraz para var. Bunun için günaha girmeye değmez. Hadi gözlerimi kapatıyorum. Kim aldıysa versin. Kahverengi bir cüzdandı.
Rüstem abicim sen onu otelde unutmuşsundur ya. Şey yapmayalım şimdi, adalete oyalamayalım. Biz devam edelim hakim bey. Zaten o efsanevi kahverengi cüzdanı hiç kimse görmedi. Hep kayıp.
Gereği düşünüldü.
Kalk, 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 kalk. Ayağa kalk.
61 filmde oynamış. 24 film yazmış. 7'sinde yapımcılık yapmış Sayın Sylvester Stallone'yi Tango ve Cash'in hatırına koşullu olarak salıveriyoruz. Ancak Tango ve Cash'in remake'ini yaparsa, Rambo'nun, bakın buranın altını çiziyorum, beşincisini çekerse ve herhangi bir filminde çiğ yumurtayı bardağa koyup kafasına dikerse, dinime, imanıma salıverilmesi durdurulacaktır. Şimdi, now, Sayın Mr. Sylvester Stallone'yi öpebilir, kaslarına dokunabilir, hatta ve hatta yanağından makas alabilirsiniz. Saldırın! Durun durun, bekleyin, geliyorum. I'm coming.
Paramı ver lan! Paramı! Paramı ver lan, paramı! Paramı ver dedim, paramı ver, paramı, paramı.